U E Z'de e, Hepsiburada C E O'su Nilhan Onal'la birlikteyiz. Hoş geldiniz Nilhan Hanım.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle U E Z'le ilgili düşüncelerinizi öğrenmek istiyoruz. Nasıl geçiyor?
Harika bir forum. Türkiye'nin nabzını tutuyor. Ee, bu sabah Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in konuşmasını dinledik. Orta vadeli planımızla ilgili çok olumlu. Türkiye gelişmelerine sözüne devam ediyor, sözünü tutuyor. Biz de sektör oyuncuları olarak orta vadeli planlarımız için heyecanlıyız.
Çok teşekkürler. E, iki bin yirmi dört projeksiyonunuzu öğrenmek isteriz. Bir de neler, nasıl?
Hepsiburada için önemli bir yıl. Biliyorsunuz geçen sene çok güçlü bir büyümeyle kapadık. yüzde yüz dört büyüdük. Karlılık yolculuğumuzda emin adımlarla ilerledik. iki bin yirmi dörtten umutluyuz. iki bin yirmi dörtte Türkiye'de vadelendirme çözümlerimizin, Hepsiburada Premium gibi Türkiye'nin en önemli sadakat programının çok etkili olacağını düşünüyoruz. Deneyim liderliğimizle beraber bu sene Hepsiburada ailesi olarak e-ticarette tüketicimizi mutlu etmeye devam edeceğiz. Güçlü büyümeye devam edeceğiz. Türkiye'nin tabii ki konjonktürü hepimizi etkileyecek. Biliyorsunuz kısa vadede enflasyonu azaltıcı bazı programlar var. Bunlar konusunda da oldukça dikkatliyiz. Tasarruf planlarımız var. O konuda da iyi bir biçimde emin adımlarla devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz vakit ayırdığınız için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.